Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pamela. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Evet arkadaşlar, bugün en son biliyorsunuz kanalıma on üçüncü Cuma'nın fan yapımı oyunu olan, e, F on üç Diriliş, yani on üçüncü Cuma Diriliş oyununun teaserını atmıştım. İzlemeyenler için, e, kanalda hala daha duruyor. Bugün onun hakkında konuşacağız. E, detaylar yakında demiştim. <laughs> Bir hafta geçti neredeyse videoyu yayınlamam üzerine. E, çok güzel şeyler bizi bekliyor. Normal F on üçte olması gerekip, e, olmayan ama aslında bu oyunda, e, olacak. Yani bugün konuştum. E, en azından oyunun şeyleriyle, en azından yapımcılarının birisiyle. Hani bu dedim oyun niçin, e, bu kadar önemli falan. Hani ne faydası var, ne farkı var ana oyuna göre. Gun Media'nın getiremediği, e, o hani olan eksiklerini biz tamamlayacağız. Ve bu oyunun, e, kitlesini canlı tutacağız dediler. E, oyunu önce tabii yorumlamadan önce, e, teaserını izleyeceğiz. Teaserını izleyip hani durdurup durdurup birlikte yorumlayacağız. Bu arada arkadaşlar, e, kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Aynı şekilde bana destek için videoları paylaşıp, e, like atıp aynı şekilde yorum yaparsanız çok sevinirim. Fazla uzatmak istemiyorum. E, videoya geçiş yapalım hemen. İzleyelim teaser'ı. Evet, normal bildiğimiz Part yedi girişiyle giriş yapıyor. Burada, e, fark ettiyseniz eğer arkadaşlar, normalde oyun başı ölen karakterimiz, e, şey geliyor. Yani oynayabiliyoruz. Yani ilk, e, şey çarpan o göze. Ardından arkada gördüğünüz üzere karlar var. Yani artık seçe-, yani seçeneğimiz olacak oyuna girerken. Karlı, sisli. Hani oyunun grafik ayarları cidden bayağı gelişti. Bunu söyleyebilirim. Evet, görüyorsunuz. Karlı bir map'te Jason. Evet. Burada da durdurmak isterim. Fark ettiğiniz üzere böyle bir Jason yok. Yani yeni bir Jason. Ee, yeni öldürüşler demek. Aynı şekilde yeni map'ler demek. Çünkü hepsi zaten olacak. Gördüğünüz üzere bu da farklı bir Jason. Aynı şekilde bu da farklı bir Jason. Bu arada gördüğünüz üzere biraz geri almak istiyorum. Çok fazla değil. Ha evet. Part yedi. Ama fark ettiyseniz şu an burası Grendel map'i. Yani başka bir map ve Tiffany'nin yüzüne bakın.
Yani çok güzel şeyler bizi bekliyor. Bu teaser'dan ben bunu anlayabiliyorum. Şu detaya bakar mısınız? E, Part sekizin aşağı tarafındaki gerçekçiliğe bakın. Bayağı e, güzel şey oluyor. Aynı şekilde e, skinler de bayağı fazla olacak.
This is between me and Jason.
Yeni kostümler de geliyor olacak. E, görüyoruz zaten Part dört Dream Jason. Yeni gelecek Jason'lardan bir tanesi. Part beş, Part altı, evet. Yine bir Grindel map. Oyuna gelmesi beklenen ama gelmeyen. Ve burada da kapanışı yapıyoruz. Evet, farklı bir Jason daha geliyor ve çak. Evet arkadaşlar, teaser'ı izledik. Yani teaser hakkında yorum yapmam gerekirse, yani bu oyun eğer en azından e, duyduklarım kadarıyla e, eğer başa gelirse, eğer bu oyunu çıkartabilirlerse eğer ve Ocak ayında Steam üzerine çıkartılması bekleniyor. Çok başarılı bir yapım olacak. O F on üçün e, yapılmayan, hani teliften ötürü telif dedikleri, dava dedikleri olayların e, bitmesi e, bekleniyor. Yani bitti zaten o davalar, hani hep bahane aslında. Gun Media'nın hani oyuna bakmamak için bir bahaneydi. O bahane artık e, bitti. Çünkü zaten dava biteli ortalama bir, bir buçuk sene oluyor. Sen iki bin yirmi birde Gun Media bir açıklama yapmıştı. Dava bitse de bitmese de biz hiçbir şekilde ana oyuna, yani şu anki oynadığımız oyuna bir yenilik getirmeyeceğiz demişlerdi. Yani geliştiricilerin biraz kendi tembelliği diyebiliriz buna. Şimdi olacak şeyler belli. E, şu an oyunun, e, çıkmasının yani neden bekletiyorlar onu size söyleyeyim. Çünkü Gun Media'nın lisansı, bu ana oyunun lisansı Aralık'ta bitiyor. E, Aralık'ta bitiyor. Ondan sonra da tabii artık bir sürü fan oyunu ve bir sürü, e, şeyler göreceğiz. Oyunlar göreceğiz. Ama tabii fan oyunundan önemli olan yeni bir oyun daha çıkıyor. on üçüncü Cuma'nın devamı. Bunun hakkında detaylı bir video, e, en azından iki bin yirmi dört vakitinde ya da ilerleyen vakitlerde çekeceğim. E, başka bir şirket tarafından yapılıyor bu video, Gun Media dışında. O, yani detayları şu an fazla bilinmediği için, bunun hakkında ne fazla bir detayımız olmadığı için maalesef, e, videoyu şimdilik erteliyorum. E, bilgi aldıkça tabii burada size aktaracağım. Ve sızdırılan birkaç görüntü var arkadaşlar. E, sızdırılan görüntüleri, e, şu an ekrana koymak istiyorum. Ekrana koyduğumu da varsayıyorum. E, ilk görselimiz oyuna giriş ekranı. Gördüğünüz üzere farklı bir Jason var. Hakikaten saçları hiç alışık olmayan bir Jason. E, ve evet, F on üçte, e, diriliş. Yani Friday the thirteenth The Game diye. İkinci resmimize bakıyoruz. İkinci resimde çok fazla detayımız var arkadaşlar.
Bu detaylar e, zaten görüyorsunuz. Copy I D var. Join var. Bu ne demek? Yani bu oyun crossplay mantığıyla gelecek. Yani bir on üçüncü Cuma oyunu düşünün. Crossplay mantığı olacak bu oyunda. Bu oyunun aktifliğini sağlayacak olan şey. Ee, bakıyoruz. Map seçebiliyoruz. Oyun modu var. Farklı bir oyun yani sadece artık yani gördüğümüzde normalde ana oyunda ne var arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Bir Jason var. sekiz kurban var. Jason amacı tüm kurbanları öldürmek. Kurbanlar amacı hayatta kalmak. Ama burada bakıyoruz ve görüyoruz ki farklı oyun modları olacak. Ee, ve böyle sonraki resim bakıyoruz. Evet, girdik. Burası şu an lobimiz bizim. Ve gördüğünüz üzere hava durumu var. Oyun modu var. Map zaten klasik bildiğiniz. Bir sonraki şeye geçiyorum. Resimde. Evet, farklı bir Jason Fox'u tutmuş ve ikinci öldürmeye bakmanızı istiyorum. Tırpan. Bir şey tırpan öldürmesi. Camp Blood'da da vardı. Ee, en azından Camp Blood'dan gelmiş. Yani onun üstüne biraz eklenmiş bir versiyonu. Oradaki şeyleri de getirmişler. Ve fark ettiyseniz kar da yağıyor. Hani karlı map. Yani bu oyundan arkadaşlar ee, açıkçası çok umutluyum. Yani crossplay olması yani bu oyunun sevenleri için e, çok iyi olacak. Bu oyun tutacak. Benim görüşüm bu. E, yani umutlu, en azından oyunun yapımcıları da umutlu. Ben de umutluyum. Bu oyun cidden çok sevilen bir e, oyun. Korku oyunları arasında. Zamanında e, zirve yapmış bir oyun. Ama maalesef e, geliştiricilerin bu oyuna bakmamayışından ötürü, hilecilerin artışından ötürü, yani şu oyun cidden harcandı ya. Cidden harcandı. Ben hala oynuyorum oyunu. Seviyorum çünkü. Ama şimdi normal şu an bu dönemde başlamış olsaydım eğer ben oynamazdım ki. Çok kötü çünkü ortam. Full herkesiyle şeyiyle hani cidden ortam kötü. Bu oyuna bakmadılar. Şimdi ben iki bin yirmide başladım arkadaşlar bu oyuna. iki bin yirmide normal serverların olduğu dönemde en azından. O zamanlar hiçbir yani hileciler banlanıyordu. Normal lobilere hileci çok az geliyordu. Yani düzgün bir ortam vardı ya. Hani birlikte eğleniyorduk en azından. Şimdi hileli lobiler var, modlu lobiler var. Yani bu modlu lobilerin amacı zaten arkadaşlar şu. Ee, bu oyunu canlı tutmak, ayakta tutmak yeni oyunlar çıkana kadar. Sebebi de hemen size belirteyim. Çünkü arkadaşlar sebebi trainer denen bir şey var. Yani bir hile gibi düşünebilirsiniz. Normal lobiler oluştuğu vakit bazı yani arkadaşlar son zamanlarda çok fazla artmıştı bu trainer. Lobileri çökertiyordu. Yani Siz normal oyuncusunuz. Join dediniz. Normal bir lobiye girdiniz. Direkt lobi çökertiliyor. Çünkü herkeste neredeyse trainer vardı. Ee, en azından bunu getirenler, modlu lobilere getirenler, bu arada Gamme'de değil, yetkililer değil. Ee, modlu lobilere getirenler bu oyunu ayakta tutabilmek için, o hilelerin çalışama, çalışmaması için e, ve e, zaten bu modlu lobilere getiren kişiler de lobilerde hileleri peşliyorlar arkadaşlar. Mesela ilk geldiği vakitler bir sürü hile vardı. Yani bir sürü hile vardı. Bir sürü hile çalışıyordu. Hani hilecilerin cidden üstünlüğü vardı. Mesela Demo Speed bir nokta iki. Ne yapıyordu? Her şeyinizi hızlandırıyordu. Mesela bir ara çok iyi hatırlıyorum. Tabii iki bin yirmi bir senesi olması ya da iki bin yirmi iki yazından herkes Tommy'ydi mesela. Tommy Jarvis'ti. Hani Tommy Jarvis seçilebiliyordu. Hani bir sürü şeyi geride bıraktık arkadaşlar biz. Yani bu şu an normal lobiler tek farkı e, bu lobinin. İki tane Jason olması, on beş kişinin lobide olması, bir de hitbox. Yani hitbox dediğim birbirine vurabilme. Friendly fire'a çıkıyor. Yani tabii böyle olmasını ister miydik? Hayır. Yani şu an o kadar eskisi kadar iki bin yirmideki zevki alabiliyor muyum? Hayır, alamıyorum maalesef. Ama umuyorum ve vaat ediyorum ki yani bu yeni çıkacak F on üç diriliş oyunu eskilerdeki gibi, yani en azından beni hani umutluyum. Eskilerdeki gibi zevk alacağım bu oyundan. O eski yirmi minlerime, Jason'ları kesmeme, e, geri döneceğim inşallah. Neyse arkadaşlar, e, videonun burada sonuna geliyorum. Yakında ana oyun hakkında yine bir video gelecek. E, çünkü bu gerekli. En azından, e, süremiz kısılıyor, kısalıyor. E, o süre bitmeden şey yapmamız gerekiyor. O videoyu atmam gerekiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, bana destek olmak için yine hatırlatayım unutanlar için. E, bu videoyu beğenebilir, e, bana abone olabilir e, ve, e, videoyu paylaşabilirsiniz. Bu arada son zamanlarda cidden çok hızlı gelişiyoruz. Yani dört yüz, en son şu anki haliyle dört yüz on sekiz aboneyim. Bana destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Yani iyi ki varsınız. Yani yorumlarınızı da merak ediyorum. Yani en azından bu oyun hakkında. E, hep tüm yorumları okuyorum. Elimden geldiğince de cevaplamaya çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, <laughs> fazla uzattım biliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.